Sıcak Gündem programından hepinize merhabalar. Bugün Osmaniye halkına belediye başkanından beklentileriniz nelerdir diye sorduk. İşte cevaplar. otuz bir Mart seçimlerinin ardından yeni seçilecek olan belediye başkanından beklentileriniz nelerdir?
Vallahi yolları görüyorsun. Güzel bir yol yapsın bizlere. Başka bir şey istemiyoruz. Böbrek taşlarımızı düşürdük vallahi. Aha depremden çıktık, hala olduğu gibi duruyor. Arkadaşlar da görmüştür zaten. Acı kaybımız Metin Tamer. Herkese başsağlığı dilerim.
Ee, hangi kanalda onun önce onu bir öğreneyim arkadaşlar.
Sıcak Gündem programı.
Hocam ben buraya geldim. Ben normalde Adanalıyım. Ama yani geldim ve arkadaşıma ilk kurduğum cümle, bak bu yollar ne böyle? Hani köy mü burası? Hani çok kötüydü ya. Geldiğim gün yağmur yağıyordu zaten. Hani her taraf çamurdu. Ben yani Adana'da böyle bir şey görmedim, açık konuşayım. Öncelikle buraların bir düzelmesi lazım. Hani bir belediye başkanının öncelikle bu yolları bir gezip görmesi lazım yani. Yani şehirle iç içe olması gerekiyor. Yani insanlara halini hatırını sorması, esnafları görmesi gerekiyor. Ya benim kendi düşüncem bu şekilde.
Abi önce şahsım adına değil millet adına konuşmak istiyorum genel olarak. Yani kendi düşüncelerim değil. Yani insanların ettiği şikayetlere göre abi tek sorun yollarla kalmıyor. Yollar, araçlar falan insanlar çok rezil oluyor. Yani bunlar olmak yani olması şart olan şeyler. İşte abi doğal gaz borusu döşeme sorunları. İnsanları en çok etkileyenler.
Altyapı diyorsun.
Karaçay'daki başıboş hayvanlar. Yani bizim şahsım üzerine bir şey değil bu, millet adına konuşuyorum ben. Yani insanların şikayeti bu yönde.
Abi şu anda e, onlarca belediye başkan adayı var. Hepsinin birçok vaadi var. E, bizim için yani mutlu etsin, hani e, işini düzgün yapsın yeter.
Abi öncelikle yolda başıboş geçen köpekler. Ondan sonra yollar. Ne bileyim sabahlar okula gidiyoruz. Önümüzde köpekler bize bakıyor diyor böyle ters ters. Saldıracak diye korkuyoruz. Yani ilk gelecek belediye başkanı bunlar düzeltirse iyi olur. Yani yollar, araçlar, ne bileyim jantlar yamuluyor. Yani olmuyor öyle abi. İşini yapabilecek birisi gelsin. Daha iyi olur.
Nasıl bir Osmaniye istiyorsun?
Daha yeşillikli, daha böyle parklı, büyük şehirlerde olan parklardan daha böyle güzel bir şehrimizi istiyorum yani.
Abi ilk önce yollarımız, ondan sonra aktivite yapılacak yerler. Yani düzen istiyoruz. Yeni bir eee, yeni bir seçim, yeni bir aday. Çok lazım bize yani. Görüyorsunuz zaten yolların hallerini. Her her ay aracı, aracımıza yapsak da bakımlarını yine de belli. Sanayiden çıkamıyoruz. Yani bu kadar değişmesi lazım.
E, yerel seçimler yaklaşıyor. E, şehrimiz için e, hayırlısı e, olan kişilerin gelmesini e, umut ediyoruz. İnşallah şehrimizi e, Türkiye'nin e, güzide şehirlerinden e, olmasını umut ediyoruz. Güzel yatırımlar bekliyoruz gelecek olandan. Hayırlısı inşallah.